Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar mikro orijinal yayınlarına ait TYT Fizik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enerji ünitesi ikinci testteyiz. Bakalım ikinci test birinci sorumuzda ne var? Şekil 1'deki gibi sürtünmesiz yatay düzlemde durgun halde bulunan bir blok sabit bir yatay kuvvetin etkisiyle X yolu boyunca çekiliyor. Bu durumda F kuvvetinin blok üzerinde yapmış olduğu iş omega ve bloğun kazandığı kinetik enerji E'dir. Ardından şekil 2'deki gibi sürtünmeli yatay zemin üzerinde blok yine aynı F kuvvetiyle yine durgun halden X yolu boyunca çekilerek tekrarlanıyor. Sürtünmeli zeminde F kuvvetinin blok üzerinde yaptığı iş ve bloğun kazandığı kinetik enerji hangisinde doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Bakın şimdi birincisindekini yazalım. Birincisinde yapılan iş uygulanan kuvvet çarpı X, bu da kime eşittir? Tabii ki kinetik enerjideki değişime eşittir. İkincisini yazıyorum şimdi. İkincisinde bu cisme bir de sürtünme kuvveti eklendi. O zaman net kuvvetim ne olur burada? F eksi F sürtünme olur. Çarpı X kime eşittir? Tabii ki kinetik enerjideki değişime eşit olur. Şimdi o zaman burada benden istediği şey ne? Benden istediği şey F kuvvetinin blok üzerinde yaptığı iş. Net kuvvetin blok üzerinde yaptığı işi istemiyor. O zaman F kuvvetinin blok üzerinde yaptığı işi sorduğuna göre bu durumda F kuvvetinin blok üzerinde yaptığı iş yine neye eşit? Omega değerine eşit olmalıdır. Peki burası omega'ya eşit olacak. Çünkü neden? Bak şurayı açın. Şurayı açarsak x'i içeri dağıtırsak F çarpı x eksi F sürtünme çarpı x değil mi? Benim için nere gerekli biliyor musun? Benim için şura gerekli. Adam bana burayı soruyor. F kuvvetinin yaptığı iş diyor. O zaman bu ifade nedir? Bu ifade doğru bir ifadedir. Yani omega kadar olmalıdır. O zaman F kuvvetinin yaptığı iş omega'ya eşit olacak. Peki kinetik enerjisi. Ya şimdi biz Fx kadar iş yaparsak kinetik enerjimize E demiştik ya. Ama burada Fx kadar iş yapmıyor. Net iş bu kadar değil. Çünkü yapmış olduğum işin bir kısmını neye gönderdim? Isıya. O zaman şöyle yazacağım. Şurası E'ydi. Eksi E ısı. O zaman kalan enerjim E'den küçük olmalıdır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği gelecektir. Geldim ikinci soruma. Luna Park'taki bir eğlence arabası durgun hava ortamında şekildeki yolu izliyor. K noktasından sürati sıfır olan arabanın K, L, M noktalarındaki mekanik enerjileri EK, EL, EM arasındaki ilişki nedir? Bak, hava ortamında diyor değil mi bize? Dikkat. Hava ortamında demesinin önemi ne? Her ortamda sürtünme var. O zaman benim enerjim gitgide ne yapması lazım? Toplam enerjim azalması lazım. Çünkü hava ortamında ifadesi vermiş. Eğer bana soruda hava ortamı ihmal edilmiştir ya da havası işte ne diyebilir burada? Şunu söyleyebilir. Hava ortamından arındırılmış, vakumlanmış bir ortam diyebilir. Bunu söyleyebilir. Ya da hava sürtünmesinin ihmal edildiği diyebilir. Bunları dememiş. Hava ortamında demiş. O zaman benim K noktasındaki enerjimle L noktasındaki enerjim eşit olamaz. K noktasındaki toplam enerjim L'den büyük olmak zorunda. Çünkü buradan buraya gelirken sürtünmeye, yani hava sürtünmesine enerji harcayacağım.
L'den M'ye gelirken hava sürtünmesine enerji harcayacağım. Bu durumda sıralamamız EK büyüktür EL, o da büyüktür EM olmalıdır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldim 3. soruma. Yatay bir zeminde bulunan koli forklift ile şekildeki gibi belirli bir yükseklikten rafa konulmak isteniyor. Kolinin düşey doğrultuda yukarı yönde sabit hızla hareket ettiği zaman diliminde 1, 2, 3 niceliklerinden hangileri artar demiş. Mekanik enerjisi. Şimdi kolinin buradaki hızı V olsun. Doğal olarak buradaki kinetik enerjisi E ise buradan geçerkenki hızı da V'ymiş. Sabit hız diyor. O zaman buradan geçerkenki kinetik enerjisi de EK'dir. Peki koliyi buraya getirdiğimizde buradaki potansiyel enerjisine EP1 dersem, buradaki potansiyel enerjisine EP2 dersem yere göre alıyorum. Doğal olarak EP2 EP1'den büyük. O zaman bu durumda kolinin mekanik enerjisi kinetik enerji artı potansiyel enerjiydi. Benim kinetik enerjim sabit ancak potansiyel enerjim arttı. O zaman mekanik enerjim kesinlikle artar. Kinetik enerjisi sabit zaten, sabit hızla hareket ediyor. Yerçekim potansiyel enerjisi de artacaktır. Doğru cevabımız ne gelir? D seçeneği gelecektir. Geldik dördüncü sorumuza. Yatay düz bir yolda hareket eden bir cisme hareketleriyle aynı yönde ve doğrultuda uygulanan FD dış kuvveti, hareket yönüne dik doğrultuda ve yukarı yönde FN tepki kuvveti, hareket doğrultusunda ve ters yönlü FS sürtünme kuvveti. Yatay doğrultuda bir miktar yer değiştiren bu cisme hangi kuvvetler fiziksel anlamda iş yapar? Bak adam sana bu bilgileri veriyor. Dikkat. Hareket yönüne dik, hareket yönüyle aynı doğrultuda, hareket yönüyle aynı ters yönlü ama aynı doğrultuda. Bu demek oluyor ki kuvvet iş yapabilmesi için fiziksel anlamda ne olmalıydı? Yer değiştirme ile kuvvetin yönleri paralel olmalıydı. O zaman yer değiştirme ve kuvvetin yönleri birbirine paralel oluyorsa bu cisim de yatayda hareket ettiğine göre demek ki FD ve FS yatayda paralel, o zaman iş yapacak. Ama FN buna dik olduğu için iş yapamayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldim 5. soruma. Kütleleri sırasıyla M, 2M ve 3M olan, M, 2M ve M olan 3 top şekilde gösterildiği gibi yerden H, H ve 2H yüksekliğinde serbest bırakılıyor. Topların yere çarpmadan hemen önceki kinetik enerjileri sıralaması nasıl olur? Şimdi sonuç olarak hava direnci önemsiz demiş ya. Bu durumda benim mekanik enerjim sabit. Mekanik enerji de neydi arkadaşlar? Potansiyel enerjisi ile öteleme kinetik enerjisi toplamı kadardı. Şimdi bizim bunun sabit olabilmesi için potansiyel enerjilerimiz zamanla azalacak. Bu kime dönüşecek? Kinetik enerjiye dönüşecek. O zaman biz ne kadar yüksekteysek, ne kadar potansiyel enerjiye sahipsek o kadar kinetik enerjiye dönüşüm sağlayacağız. Birincisine bakarsak MGH, ikincisi 2MGH, üçüncüsü 2MGH. Demek ki potansiyel enerjilerim bu kadar, kinetik enerjilerim de o kadar. O zaman 2 ve 3'ün kinetik enerjileri eşit. 1 onlardan küçük olmalıydı. Doğru cevabımız ne gelecektir? C seçeneği gelecektir. Geldim 6. soruma. Tavana sağlam bir zincirle asılmış olan avizenin görünümü şekildeki gibidir. Avizenin tavana göre kütle çekim potansiyel enerjisi E1, zemine göre kütle çekim potansiyel enerjisi E2'dir. Bunu şöyle yapalım. Şuraya H yüksekliği diyelim. Hatta 2H diyelim. Buraya da 3H diyelim. Daha yüksekte olduğunu düşünelim. Çok önemli değil. Şimdi ben avizenin zemine göre potansiyel enerjisini alırsam, E zemine göre potansiyel enerjisini alırsam, zeminin üstünde olduğum için artı 3 mGh aldım. Tavana göre potansiyel enerjisini alırsam, E tavan dedim buna da. Tavanın altında olduğum için eksi 2 mGh dedim. Peki. Evet, bunu yazdık. Zincirin uzunluğu bir miktar artırıldığında. Şimdi zincirin uzunluğunu bir miktar artırırsak. Zincirimiz buradaydı. Uzunluğunu artırırsak arkadaşlar. Avizemizin şuraya getirdiğimizi düşünelim. Avizemiz buraya geldi. Yani yerden yüksekliği H olsun. 2H olsun. Şu an tavandan uzaklığı da bir H kadar arttık. 3H oldu. Tamam. Burası 3H olduğunu düşünelim. Şura anlaşıldı değil mi? Evet. Şuraya 3H dedim. O zaman şu anki durumda yere göre potansiyel enerjim artı 2 mGh. Tavana göre potansiyel enerjim eksi 3 mGh. Şimdi ne oldu? Azaldı değil mi burası? Burası ne oldu? Burada da azaldı. He, o zaman eksili olduğu için azaldı. İkisi de ne olmalıdır? Azalır azalır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Potansiyel enerji negatif değer alabilir. Referans noktasına göre bakmamız lazım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci testimizde bitirdik. Sırada üçüncü test videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.